Evet. Maden işlerinde arama kurtarma tahliye. Evet, demek ki burada bir özel bir durum var, değil mi? Evet. Var mı? Var. Evet, en az on kişinin ne olacakmış? Olması gerekiyor. Normalde bakın üç falan hesaplarız ama öyle bir şey yok. Evet. Arama kurtarma tahliye başına geçer. Çalışanlar herhangi bir acil durumda nasıl davranmaları gerektiği konusunda eğitilecekler. Arama kurtarma tahliye konusunda. Arama kurtarma tahliye konusunda yeterli sayıda destek elemanı görevlendirecek. O yeterli sayı neymiş? Evet, not alıyoruz. Destek elemanı sayısının destek elemanı sayısının, bakın oraya dikkat edin. Ondan az olduğu ocaklarda ondan az olduğu ocaklarda en az on çalışanın en az on çalışanın arama kurtarma tahliye ile ilgili eğitim alması sağlanır. Destek elemanı sayısının ondan az olduğu ocaklarda en az on çalışanın arama kurtarma tahliye ile ilgili eğitim alması sağlanır.